Mudurnu Devlet Hastanesi'nde 2022 yılında yapımına başlanan diyaliz merkezi açıldı. Gerede ilçesinden sonra açılan ikinci merkez artık Mudurnu'da yaşayan vatandaşlara hizmet veriyor. Mudurnulu hayırsever Süreyya Astarcı'nın katkılarıyla Sağlık Bakanlığı tarafından hayata geçirilen 7 yatak kapasiteli merkez ilk hastalarını 5 ay önce alarak hizmete başladı. Diyaliz tedavisi için kilometrelerce yol kat ederek il merkezine giden hastalar artık Mudurnu Devlet Hastanesi'ndeki diyaliz merkezinde şifa buluyor. Bolu Valisi Erkan Kılıç, Mudurnu Kaymakamı Fatih Çevik, MHP Bolu Milletvekili İsmail Akgül, İl Sağlık Müdürü Doktor Muhammed Emin Demirkol, hayırsever iş adamı Süreyya Astarcı ve vatandaşların katılımıyla resmi törenle diyaliz merkezinin açılışı gerçekleştirildi.
Devlet millet işbirliğiyle açılmış olan önemli bir merkez oldu.
Evet.
Sağlık Bakanlığımızın büyük destekleri, valimizin de himayelerinde Süreyya Astarcı Bey ve eşinin katkılarıyla yine Bolu'da bir bağışçımızın bir diyaliz cihazı bağışıyla bu merkezimizi aktif hale getirmiş olduk. İnşallah hayırlara vesile olur. Mudurnu halkı için ve çevre ilçelerimiz için de çok güzel bir hizmete vesile olur. Biliyorsunuz diyaliz hastalığı oldukça önemli bir hasta grubuna hizmet veriyor diyaliz servisimiz. Hastalarımız Bolu'dan gelip gelmek durumunda kalıyorlardı. Burada bu hizmetle toplamda şu an 17, inşallah daha sonrasında artacak hasta sayımızla bu vatandaşlarımız, hastalarımız bu zor hastalık koşulları içerisinde kendi ilçelerinde veya yakın ilçeler içinde Mudurnu'da hizmet almaya devam etmiş olacaklar. Ben hem ilçemiz için hem ilimiz için hayırlara vesile olsun temennisini iletiyorum. Hastalarımıza bu vesileyle şifa diliyor. Bağışlarımıza da teşekkür ediyorum.
Vekilimiz Sayın İsmail Akgül'ü davet ediyorum.
İlimizde, ilçemizde bu tür hayırların yapılması bizleri de onurlandırıyor, bizleri de gururlandırıyor. Sizlere tekrar şükranlarımızı sunuyoruz desteklerinizden dolayı. İlimizde İzzet babamız, burada da Süreyya amcamız olduğu sürece inşallah bizler de alttan yetişen nesillerde nice İzzet Baysallar, nice Süreyya amcalar olur.
Valisi Sayın Erkan Kılıç'ı arz ederim.
Bolu'da hayırseverler bizleri gerçekten onların yapmış olduğu hayırlar çok memnun ve mutlu ediyor. Bolulu vatandaşlarımız da bundan ziyadesiyle mutlular. İnsan ne kadar verirse aslında o kadar çok mutlu oluyor. Bunun çalışması da yapılmış. Vermek aslında insanları hayırsever olmak daha fazla mutlu ediyor. Hep kendini değil, çevresini, çevredeki insanları düşünmek, onlara ben neler yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünmek ve onların hayır duasını alabilmek çok önemli. Hayırlı olsun.
Evet. Süreyya amcamıza teşekkür ediyoruz.
Her zaman ediyoruz Sayın Valim.
Saygıdeğer eşine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Burada böyle bir imkanın oluşmasına vesile oldular.
Sağ olsunlar.
İnşallah sizler de bundan sonra daha sağlıklı bir şekilde, daha kolay ulaşılabilir bir merkeze kavuşmuş oldunuz. Hayırlı olsun.
İş zaten bizim için çok iyi oldu. Biz Bolu'ya gidip geliyorduk biliyorsunuz.
Kaç yıldır diyalize gidiyorsun?
Ben 4 yıldır.
4 yıldır.
4 yıldır. 3 yıl Bolu'ya gittim geldim. Bir de biz kendi Metin Bey'le beraber kendi araçlarımıza gidiyorduk. Biraz tabii maddi külfet de oluyordu.
Evet.
Şimdi Allah razı olsun emeği geçenlerden, siyasilerden, devletimizden.
Çok iyi oldu.
Hem yakın.
Hem yakın araba diyalizden çıktıktan sonra çok mahvediyordu beni. Bir de araba köyde geziyordu. Hastalar da oluyordu. O arada çünkü çok kötü oluyordu. Allah razı olsun Süreyya amcamdan. Burada iyi oldu. Rahat ettik burada.
İsim neydi?
Nuri Altın.
Tamam.
Bundan daha güzel bir gurur olmaz. Allah'a ne kadar şükretsek mübarek cuma günü.
Evet, çok şükür cumalar vakti.
Bu kadar.
Evet. Çok duygulandım ben.
Evet.
Çok.
Daha neler yapacağız şimdi? Neler bekliyoruz?
Artık nasip meselesi. Bu hiç akılda yoktu. Bu çıktı.
Evet.
Yarın daha önemli bir şey çıkarsa onu da yapmaya elimizden gelirse geldiği kadar yardımcı olmaya gayret ederiz.
Evet.